Herkese merhaba. Ee, sevgili hanımlar, bugün yine çok çok güzel bir bebek battaniyesi yapacağız. Burada görmüş olduğunuz iplikleri kullanacağım. Siyah, yeşil ve turuncu da diyebiliriz. Artık turuncuya benziyor, kırmızıya yakın bir renk. Bunların üçünü kullanarak bir bebek battaniyesi yapacağım. Bebek battaniyemizin yapılışı tığla olacak. Tığımız beş milimlik bu şekilde. Şimdi e, ipliklerimizi şöyle bir tekrar tanıtmak istiyorum. Bu iplikleri evet dediğim gibi BİM'den aldım. Tanesini e, galiba tanesini yedi buçuk liraya aldım. Kartopu'nun puntoymuş. Her zamanki gibi ben ipliğimizin ortasından yine çıkaracağım. Hem daha düzgün gelecek hem de örerken ipliğimiz oraya buraya gidip kirlenmeyecek. Bebek battaniyesi için standart ölçümüz bir metre. Yani bir çarpı bir. Ee, bu da böyle kalın iplikle ve kalın tığla yapıldığı zaman yüz tane zincire denk geliyor. Evet, yüz zincir çekince e, standart bir bebek battaniyesinin ölçüsü oluyor. Ama ben e, her zaman olduğu gibi e, size gösterme amaçlı e, şöyle yaklaşık on on beş tane zincir çektim. Şimdi zincirimizin üzerine sık iğne yaparak, evet, her zincire bir sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Bakın bu şekilde devam ediyor örgümüz. Her zincire bir sık iğne. Örgümüzü biraz gevşek yapalım. Çok sıkı yapmayalım. Puf puf dursun. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi yeşil ipimizi burada bırakıyorum. Şimdi pembe ipliğimizi bu şekilde geçireceğim. Kenarlarını yaparken pembe ipliğimizi geçirdim. Bakın bunu da arada yürüteceğim. Evet, bir zincir çekiyorum ve hemen bakın ilk yuvamıza bir sık iğne. Hiç zincir çekmeden yine sık iğne.
Bütün ilmekleri hiç atlamadan bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bu sırayı da bu renkle tamamladım. Şimdi örgümü çeviriyorum. Siyah ipimi alıyorum. Her sırayı bir renkle yapacağım. Şimdi bunu da biraz sıkıştırıyorum. İpliği daha önce pembeyi aradan yürütmüştüm ama hoş durmadı. Bunu bırakıyorum. Daha sonra kenarlarını yaparken onu da bir şekilde kaybedeceğim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen ilk yuvamıza bir sık iğne. Hiç zincir çekmeden ikinci yuvaya bu şekilde sık iğnelerimi yaparak bakın devam edeceğim. Bakın örneğimiz ortaya çıkmaya başladı. Örnek yok ama böyle üç renkle yaptığımız zaman çok tatlı bir motif çıkmış oluyor. Bu sırayı da siyahla tamamlayacağım. Bakın pembe ipliğim burada kaldı. Şu anda siyahla geliyorum. Yeşille geriye dönüş yapacağım. İpliklerimizi de kırmamış olacağız. Bebek battaniyelerinde bunu kullanabiliriz. Şapkalarda kullanabiliriz. Atkı yapabiliriz. Şimdi evet, sıranın sonuna geldim. Ee, yeşil ipliğe geçiyorum. Siyahı bırakıyorum. Yeşil ipliğe geçerken son e, siyahla yapmam gereken son çıkışı yeşille yapıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Hemen ilk yuvamıza bir sık iğne. İkinci yuvaya sık iğne. Üçüncü yuvaya sık iğne. Örneğimizin zaten tamamı sık iğneden oluşmakta. Bakın örnek yavaş yavaş kendisini göstermeye başladı. Renkler de birbirine çok yakıştı. Şimdi bu sırayı tamamlayacağım. Pembe ile geri döneceğim, turuncuyla ya da ben onun rengini tam bulamadım.
Şimdi yeşille çıkarmam gerekiyor ama çıkarmayacağım. Yeşili bırakacağım. Pembe ipliğimi alacağım. Pembeyle çıkarıp bir zincir çekeceğim ve geri döneceğim. Bakın bu şekilde örneğimiz devam edecek. Şimdi pembeyle geleceğim. Siyahla döneceğim. Üç renkle yaptığınız zaman ipliğinizi de kesmemiş, kırmamış olacaksınız. Evet, yine son sıraya geldim. İki ilmeğim kaldı. Pembeyi bırakıp siyahı alıyorum. İkisinden geçirip bir zincir çekiyorum ve yine devam ediyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi yeşille dönüş yapacağım. Dediğim gibi bakın hiç ipliğimiz kırılmadan devam ediyoruz. Bir zincirimi de çektim. Hemen ilk yuvamıza bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar şöyle bir göstereyim. Bakın örgümüz bu şekilde çok cici. Bakın battaniyemiz çok tatlı olacak. Renk uyumu da çok hoş oldu. Şimdi yeşille devam ediyorum. Pembeyle geri döneceğim. Evet, son sıraya geldim. Yine iki ilmek oldu. O iki ilmeği çıkarmıyorum. Yeşille pembeye geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın.
Çok zevkli, her sırasını bir renkle yaparak örülen çok zevkli bir battaniye modeli. Dediğim gibi atkılarda, şapkalarda da kullanabiliriz bu modeli. Diz örtüsü yapabiliriz. Eskiden diz örtüleri vardı. E, koltuk örtüleri yapıyorlar. Olabilir. Hırkalar yapılabilir. Yani her yerde kullanılabilir. Evet, pembeyi de bitirdim. Bakın iki tane ilmek kaldı. Siyaha geçiyorum. Siyahla bir zincir çekiyorum. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek. Bakın çok cici bir model ortaya çıktı. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Sevgili hanımlar, bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.